Ekofin ve hisse analizine.
Tamam.
Ee, şimdi ona geçmeden önce çok minik bir duyuru da yapmak istiyorum. Ekofin platformunu şöyle bir yansıtayım. Ee, Tansel Bey'le başlamış olduğumuz bu işbirliği vasıtasıyla yayınlarımıza özel diyeyim. Ee, Ekofin'den premium üyelik satın alırken Tansel on koduyla yüzde on indirimle Ekofin premium üyelik satın alabiliyorsunuz. Hem yıllıkta hem de aylıkta geçerli bu indirimden yararlanabilmek için hemen Ekofin nokta net web sitesine gidebilirsiniz veya Ekofin mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Ee, ödeme ekranımıza şöyle göstereyim. Ödeme ekranımıza geldikten sonra burada Tansel on indirim kodunu uyguladığınızda, bana şu anda olmuyor çünkü ben burada premium üyeyim. <laughs> Ama buradan indirim uygula dediğinizde buradaki fiyatımız aylık abonelikte ve yıllık abonelikte Ekofin Finans özelinde düşecek, düşüyor olacak. Şu anda ben Ekofin Finans Premium üyesi olduğum için görüntüleyemiyorum. Ama siz dediğim gibi Ekofin.net ödeme ekranından gelip bir premium üyelik satın alırken yüzde on indirimle Tansel Bey'e özel bu indirimden yararlanabilirsiniz diyorum. Ee, şimdi ilk hisse sorumuz Ray Sigorta olacak. YouTube tarafından gelmiş, Ayhan Poyraz sormuş. Siz, siz başlayın isterseniz Tansel Bey.
Tamam. Ray Sigorta'da yani bakın işte şöyle biraz daha e, yaklaşık son hareketi üç yüz seksen liralardan yedi yüz elli liralara giden bir hisse senedinde tabii ki sert yukarı yönlü hareketin, biz hep şey deriz, parabolik yükselişlerin parabolik düşüşleri olur. Yani yukarı yönlü sert hareketlerin, sert yükselişlerin sert düşüşleri olur mantığında çıkarsak işte, e, yine hangi tarihi bakalım, yirmi dokuz Ocak gibi, yirmi dokuz Ocak gibi sat sinyalinin gelmesiyle yukarı yönlü trend bitmiş ve o tarihten beri, yirmi dokuz Ocak'tan beri maalesef aşağı yönlü kısa bir periyotta düzeltme ya da dinlenme yapıp yeni bir hareket yapmaya çalışsa bile onu gerçekleştirememiş. Gelmiş olduğumuz noktada hala hareketli ortalamaların, e, altında, alt indikatörler maalesef negatif. E, çok, e, yani bu tür hisseleri yorumlamak zor oluyor ama maalesef yatırımcısını, içerisinde bulunan, e, arkadaşları bir miktar, bir müddet daha bekletecek gibi görünüyor. E, her daim şunu söylüyorum. Lütfen bir hisse senedi alırken sol taraftaki grafiklere, yani grafiğin sol tarafına da bakmak lazım. Burada sert hareketler olmuş. Bir müddet daha, e, yatırımcısını bekletecek maalesef. Herhangi bir teknik anlamda dönüş emaresi yok.
Tamamdır. Şöyle Ekofin'den de bakalım. Ekofin'de de R A Y Sigorta için günlük olarak güçlü sat, haftalık olarak sat ve aylık olarak da yine sat sinyallerimiz çalışıyor teknik ekranlarımızda. Ayrıca Ekofin'de yine özet rapor içerisinde haftalık, aylık, üç aylık gibi verileri bulabilirsiniz. Toplam devre kesici sayısı, piyasa değeri gibi, e, yabancı oranı gibi, e, oranları bulabilirsiniz. Ayrıca özet gelirde de iki bin yirmi, iki bin yirmi beş sıfır üçten iki bin yirmi dört sıfır üçe kadar, e, tüm verileri de yine burada bulabilirsiniz diyorum. Ekofin'le de şöyle temel taraftaki verilerini göstermiş olayım. Ayrıca Ekofin'e çok yeni, daha çiçeği burnunda diyebiliriz, yeni bir sekme ekledik. Bu da hisseyi taşıyan fonlar sekmesi. Mesela bu hisseyi taşıyan hiçbir fon yokmuş. Bunu, bunu burada görebiliyoruz. Ayrıca tüm fonları da analiz etmek istersek şurada yanda fonlar sekmemiz var. Buraya gelerek fonları analiz edebiliyoruz. Kategorilerine göre filtreleyebiliyoruz. Fonun toplam büyüklüğüne göre büyükten küçüğe sıralayabiliyoruz gibi şöyle minik de bir fon ekranımıza değinmiş olduk.